iki bin yirmi beş yılı Ramazan ayının ilk sahurunu Zonguldak'ta yerin metrelerce altında kendi hazırladıkları sofrada yapan maden işçilerine bizler de konuk olduk. Maden işçileri şu an bulunduğumuz yerde tam yüz yirmi metre yerin altında ilk sahurlarını yaptılar.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Lezzetü amana ve sıkana ve cealena minel muslimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. Bereket, diyenler afiyet, ölenler rahmet, dünyada kalanlar sağlık ve selamet. Allahümme zid ve leten müslimeden kesireden bi hurmetil Fatiha. Allah.
Ramazan ayına girmiş olduk. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Amin.
Zonguldaklı madencilere ve
yirmi beşin ilk sahurunu yapıyoruz yer altında arkadaşlar.
İnşallah. Kolu Hüseyin kanka.
Çevir abi onu.
Abi.
Oğlum yüksek yere koydun. Şunu İlaçlıdır oğlum.
Devam et.
Yıkıyor.
Ya neyin devam ediyorsunuz ya?
Yiyin abi.
Gel abi gel. Dur abi
Oğlum nereye?
Yok yok yiyin abi.
Ben çıkarım.
Nasıl ne yapacağız?
Diğerleri geldi.
Geç oradan.
Herkes çağırıyor.
Ha?
Yemek mi yiyorsun ya?
Yemiyorum abi. Yani dolma gidelim abi.
Üzüm mü? Ben üzüm sevmiyorum ya.
Allah Allah. Mancar mı seviyorsun?
Sevmiyorum. Sevmiyorum. Baksana bak bak nasıl sevmiyorum bak. Çay içen var mı ya çay?
Niye makyaj mı yapacaksın?
O arkadaşlar getirdiler işte bir şeyler.
Sen bıçağı bugün
Anası neymiş?
bilmiyorum ki.
Herkesin açtı sonra. Köyde de aşçı olmuyor. Ulan şu kolu böyle değil mi?
Aktarsana onu ters.
Ters alıklar hepsi yeni aşağı. Yani afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Eyvallah şef.
Bir şey Niye?
Ya açma ya. Yenmez mi ya?
Aa.
Peynir yesene ya.
El yapın.
Ulan. Doktor ha. Ramazan'da peynir eksik etme sofranı.
Kaynamış yumurta yok ya.
Kabul değil. Kabul değil.
Al.
Ramazan'da biri yer biri
Abi. Herbalife.
Meyhane, meyhane salatası yapmış sanki ya. Ramazan, mübarek Ramazan'da. Şefim bu ne ya? Sen aşçı olarak bir bakalım şeye başla. Ne zamana?
Dolma dolma.
Helal olsun.
Peynir ve duruyor dolma kendi yiyeceğini.
Dolma yiyormamış yemeyin ha.
Aa yemeyin abi.
Evet. Dur bakayım.
Bir de bir şey.
O boşları da alamayacağız oradan ha. Ha? Ekmek var burada.
Öyle isterler.
Ya
Peynir, peynir, üstüne peynir abi.
Dolma bitti ya.
Var abi gene bak kenarında.
Ya bir dur yok dedi ha. Bu hangi kanal abi ya?
Hepsini gönderiyoruz abi.
Yer.
Hı, ulusal.
Fotoğraf mı?
Bu taraftan bilmiyorum.
Ben birazdan.
Ulan sarmanın direklerini vurdun değil mi?
İkbal bırakmamıştır.
Bırakmamışsın. Tahkimatları güzel. Sağ olun arkadaşlar. Haberi verip durma yiyor. Dolmayı yarım yarım ısırıyorum. Bak görüyor musun?
Ya abi ye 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 ye.
Güzel oluyor.
Her zaman bulamaz abi.
İşçi canlısıdır. Yani Ramazan orucunu tutar.
Bir doğru, bir doğru.
Allah kabul etsin. Müdürüm geliyor musun? Zaten e, görmüş olduğunuz gibi sizin de bütün arkadaşlar evlerinde ne varsa getirirler. Ortaya koyarız. Kardeş gibi böyle herkes oturur yeriz. Size Ramazan e, ayının tüm İslam alemine, tabii ki Zonguldaklı madencilere hayırlara vesile olmasını, kazasız belasız çalışmayı nasip etsin diyorum Cenab-ı Allah. Şimdi burada aparatif olan bir şeyler var. Yani böyle sulu yemek getirmemiş arkadaşlar bugün. Recep sen getiriyorsun. Ne oldu ya?
Evet efendim.
Taze fasulye getirecektin.
Isıtma sorunu var.
Yani ha ısıtma, evet doğru diyorsunuz. Domatesimiz var, soğanımız var, biberimiz var.
Dolmamız var.
Zeytin var.
Dolmamız var, zeytin peynirimiz var.
Meyve suyu, kek, aparatif.
Bugün nasıl olduysa köfte koymuşsunuz yani. Demek ki Ramazan'ın bereketi işte bir köfte var. Arkadaşlar poğaça getirmişler. Sağ olsunlar. İçecek olarak reklam yapmayalım da meyve suyu getirmişler.
Çay.
Zaten e, yerin altında çalıştığın zaman arkadaşlarınla beraber oturup o ortamı, o ambiyansı yaşıyorsun ya. E, önemli olan o zaten. Burada kazasız belasız herkes zaten akraba gibiyiz yani burada. Arkadaşlar görüyorsunuz. Halbuki Zonguldak'ın değişik ilçelerden gelmiş olanlar. Ama burada kardeş kardeş çalışıyoruz.
Sahurunuzu, sahurunuzu yapıyorsunuz.
Üzerime yıkılmaz değil mi?
Yok yok yok. Ben tutuyorum buradan. Ben bu tarafa yıkarım, sen o tarafa yıkmam var.
Oğlum çocuğum bırak beni. Buradan bana bir araba falan da kömür dolduruyorum.
Şimdi bardak alacağız zaten babaları, bardak babaları.
Değil mi?
Hı.
Maviydi yani.
Çok belirgin yani, baktım da.
Tamam.
Yok yok.
O da fikir oldu kafayı ya.
P T K haritası.
yirmi beşin ilk sahurunu yapıyoruz yer altında. Arkadaşlar işte ne varsa getirmişler.
Bana bak.
Burada domates, soğan, zeytinin tadı bir başka yer altında. Her şey lezzetli. Yani yer üstündeki gibi değil ama yer altında daha farklı şeyler var. Ondan sonra da kalkıp Bismillah'a çevirip işimizin başına devam ediyoruz. İşimizi bitirip belasız kazasız çoluk çocuğumuzun yanına gidiyoruz. beş yıldan beri madenciyim.
Bana bak.
Madencilik nasıl bir meslek?
Madencilik e, nasıl bir meslek? E, Zonguldak'ın kaderi bu. Zonguldak, Zonguldak'ın madenci olmazsa olmaz. Zonguldak'ın kaderi bu. İyi bir duygu. Al-, alın teri. E, kazandığın paranın efendim kıymetini biliyorsun. Bereketli. Bereketli yani. Madencinin parası bereketli. Arın teri çünkü. Aşağı yukarı gene en az bir o yirmi beş otuz vardır yani.
Ne hissettiriyor size bu?
Aileyle olmak da iyi, arkadaşlarla olmak. Çünkü burada biz ekmek parasını kazanıyoruz. Ekmeğimizin parasına geliyoruz buraya. Aileyle olmak da iyi, arkadaşlarla olmak da iyi yani.
Evet beyler.
iki bin yirmi beş yılı Ramazan'ının ilk sahurunu maden işçileri Zonguldak'ta yerin metrelerce altında yaptı.